Vallahi Galatasaray Eyüpspor'u beş bir yendi. Oyuncularını denedi, oyuncularını kullandı. Vallahi çok mutluyuz. Çok memnunum. Şu anki gidişattan memnunum. Sané de bir an önce dönebilse keşke. En büyük ihtiyacımız ve keşke odur. En büyük maçlarda işimize yarayacak oyuncu zaten Sané'den başkası değil. Lang izlerken keyiften ölüyorsun ya. Lang nesin kanka sen? Her yerden giriyor, bir yerlerden top çıkartıyor. Yerine Barış girdi, korner morner atmaya çalışıyor, insanı öldürüyor abi. Azmiyle, çabalamasıyla gönlümüzdeki tahta ayrı Barış'ımın ama şimdi kalite izlediğin zaman, kaliteli Lang'ı izlediğin zaman bu adamla da keşke böyle olsaydı diye bir insan kıskanıyor Barış içinde. Ama yani siyah story atan bir adama da oh olsun diyesi geliyor insanın. Onun dışında Naga'ya çok güzel davrandı bizim taraftarımız. Naga. Güzel. Niaga galiba, nasıl okunuyor bilmiyorum. Renato Niaga diyorlar. Niaga topu her ayağına aldığında taraftarımız alkışladı, oley çekti. Oyuncunun gelişimi için gayet güzel bir şey. Taraftara karşı sevgi beslemesi lazım ki gördüğü yerde fotoğraf çekinen falan hiç gocunmayan bir çocuk. Çok tatlı, çok güzel bir çocuk. Seviyorum abi. İyi çocuk. Vallahi bir mutlu oluyoruz, yüzümüz gülüyor. Gayet de iyi yani, başarılı buldum. Asprilla. Ceza sahası dışında ne yapıyorsun kardeşim sen ya? O maşallah çok güzel bak. Yani alınması gereken birazcık daha bonservisi düşürülme ihtimali varsa çok daha iyi olur. Ama Lang'ı kesinlikle kaptırmamamız gerektiğini düşünüyorum. Aşkın olayım adam. Aşkın olayım. Icardi.
Bilin bakalım kim? Mauro Icardi.
Icardi. Hoş geldin tekrardan be. Çok özlemiştik seni vallahi. Çakallara, çukallara yemek etmeyeceğiz baba seni. Yani adamın klası belli abi. Dokunarak, çok güzel paslar açarak. Yani bu adam Icardi abi. Bu adamın ayağının kalitesini, oyun kalitesini hiçbir zaman tartışmam. Osimhen'im çok çabaladı. Vallahi yani Napoli'den bin kere Allah razı olsun. Yazın çok uğraştırdı ama
Napoli kulübünden nefret ediyorum. İtalya'da en sevmediğim kulüp. Benim en sevmediğim kulüp artık Napoli. Başka ticaret yapacak takım yok mu? Geçen sene beş yediler, sıkıştılar, Osimhen veriyorsun. Bu sene Ocak'ta karıştı Galatasaray, Noah Lang veriyorsun. Hayırdır Noel baba mısın sen?
yapacak bir şey yok. Yani o zamanda da bize geldin. Singo. Singo çok güzel döndü. Singo'ya da bayılıyorum. Sanchez'i bu maçı hiç beğenmedim. Singo çok güzeldi. Yani sağ stoper olacak o çocuk. Sağ bek değil de sağ stoper. Gözüm sağ bekte de Şalay'ı aradı. Vallahi Şalay'ı formda çok iyi oynuyor. Saça öyle değil şu anda. Yani ikili mücadelelerde kötü. Çok da şey göstermiyor yani Eyüp'e karşı ortalama bir oyuncuymuş gibi gözüktü. Yakıştıramadım Saça'ya. Düzeleceğini umarak tabii ki. Bu maç içerisinde mesela Singo sağ bek oynadığı, sağ kanat oynadığı yerler oldu ve çok da başarılı oldu.
Hatta zaten çok güzel de bir pas attı içeriye ve kendi kalesine attılar. Yani Şalay'ın benzer bir performansını verdi Atletico maçındaki. Yani Singo'dan bu tarzda şeyler zaten bekleyeceğiz. Sağlıklı bir Singo her zaman çok tehlikeli bir oyuncudur. Her zaman çok başarılı bir oyuncudur. Ne diyeyim? Singo çok harika bir adam ya. Bayılıyoruz izlerken, keyiften ölüyoruz. Lang için öyle. Ayağına topu aldığında deliriyoruz. Sane'de de öyle. Galatasaray bu sene bu işi yaptı hocam. Bu transfer işinde orta saha diye çıldırdık. Dedi ki başkan ben orta saha almıyorum. Bunlarla çıldırttı bizi. Helal olsun. Ne diyeyim. Kanat eksikliğimiz de vardı gerçekten. Çünkü Barış ya da Sane oyundan çıkamıyordu arkadaşım. Barış ya da Sane oyundan çıkamıyordu. Asprilla'yı çok beğendim. Lang'ı zaten. Onu sol kanattan şu anda alabilecek bir tane oyuncu yok. Lang hele şu anda açık ara çok çok iyi bir futbol oynarken Lang'ı kesmek hayatımızın hatası olur. Umarım Juventus maçında da bu kadar başarılı, istekli bir Galatasaray olur. Birçok oyuncumuz da dinlendi. Vallahi bir de son bir Uğurcan'a değinmeden geçmeyeceğim. Baş tacısın baba. Baş tacısın. Her şey için gerçekten teşekkür ederiz yani. Seni alırken o kadar para verdik ama hakkını da veriyorsun la. Yani hakkını da gerçekten veriyorsun. Türk işi Donnarumma'm benim. Bayılıyoruz sana.